Merhaba elektrikli araç kullanıcıları. Bugün size NRGkick başlangıç paketinden bahsetmek istiyorum. Neden NRGkick başlangıç paketi? Genelde birçoğumuz aracımızı evimizde prizde şarj etmek istiyoruz. Bunun için alıyoruz ama yarın bir gün kentsel dönüşümde, herhangi başka bir şeyde adres değiştirdiğimizde, trifaze altyapımız olduğunda bu ev tipi prizi ile kullandığımız cihazı atıp on bir kilowatt veya yirmi iki kilowatt yeni bir cihaz mı alacağız? Yani bir sefer para verip bütün fonksiyonlarıyla kullanabilme imkanı varken şimdilik bu işimi görüyor deyip o belli bir miktar para verip sonrasında onu atıp başka bir şey almaktansa NRGkick olarak sizin için başlangıç paketini düşündük. Başlangıç paketimizde görmüş olduğunuz NRGkick cihazımız on bir kilowatt veya yirmi iki kilowatt satın alabilirsiniz. Ve yanında ev tipi priziyle, şukosuyla birlikte alabilirsiniz. Bunu evinizde güvenli bir şekilde kullanıyorsunuz. İş yerinizde kullanıyorsunuz. Taşındınız, trifaze altyapıya geçtiniz. Cihazı atmıyorsunuz. Cihazınız yine yanınızda. Sadece ilgili başlığı satın alarak cihazı bir üst kademeye, bir üst seviyeye, bir üst güce taşıyabiliyorsunuz. Teşekkür ederiz.